Kızlar! Hadi bakalım kalkın, işimiz var. Hadi Kainat'cığım senin hazırlanman lazım. Almila'cığım, gotik prensesim sen de bize yardım edeceksin.
Niyemiş ya?
E bir kalkıp hazırlanmaya başla, ben anlatacağım sana. Hadi. Hadi!
Yüklerden kurtulmak lazım. Geçmişe çizgi çekmek lazım. Belki çok çalışmak lazım. Ama yine de vazgeçmemek lazım. Başlamak lazım yeni bir hayata. Başlamak lazım yeni bir hayata. Başlamak lazım yeni bir hayata. Başlamak lazım yeni bir hayata.
<laughs> Vallahi şahane oldu.
Güzel. Merhaba. Galiba beni arıyorsun. Bu aralar bir yoğunluk, yorgunluk. Bunaldım. Yakında yirmi yedi yaşına da giriyorum. Biliyorsunuz yirmi yedi yaş rockstarlar için son nokta. Neyse, konumuza dönelim. Sizin film olayınızı biliyorum. Normalde her işi kabul etmem. Programım da çok dolu. Haftaya Berlin'e gidiyorum. Oradan Prag'a geçeceğim. Ama öncesinde gelip konuşmak istedim.
İyi yaptın da senin bir menajerin var. İstersen git bir onunla konuş. Hatta yapımcıyı arayın, gelin, görüş.
Biz de öyle düşünmüştük. Ama ben gelip sizinle görüşmek istedim.
Kılıklı mı Kainat? Ne yani şimdi benim bunu yiyeceğimi mi düşündün sen? Ne yaptın böyle? Role mi giriyorsun? Nedir bu? Hı? Hı?
Kainat kim ya? Serra ben.
Selam. Bu kesin senin fikrindi.
Evet. Ya ben de öyle düşünmeden konuya daldım ki bu benim uzmanlık alanımdır. Ben zaten köprüden önceki çıkışlara hiç bakmam. Ben bir bakarım hop karşıdayım. Şimdi kainattan asla rockstar olmaz dedim ama sizin de gördüğünüz gibi oluyor, hem de en muhteşeminden. E tabii bu benim biraz da eşsiz stylingimle alakalı. Herkesin bir uzmanlık alanı var değil mi? Benimkinin menajerlik olmadığı kesin. Şimdi ben dedim ki arkadaşımın kariyerini de heba etmeyeyim.
Dedin ki e, ben aradan çekileyim o zaman. Onu işinin ehli bir menajere götüreyim.
Aynen.
Ama bakalım hala aynı fikirde mi? Kainatla çalışmayı düşünür mü? Hı?
Umarım istiyorsunuzdur.
Ben kahveyi sade içerim. Hı?
Biz de.